Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yabancı ajanslar adım adım takip etti. Erdoğan yeniden dünyayı fethedecek. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi kapsamında yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenlerin oy verme işlemleri başladı. Associated Press ajansı seçmenlere mikrofon uzattı. Berlin'den Fatma isimli Türk vatandaşı, Erdoğan güçlüdür, biz onun arkasındayız dedi. Erdoğan'a tam desteğini ifade eden otuz dokuz yaşındaki Özlem Dinç de Paris'te onun sözlerini yineledi. Yeniden iktidara gelmesini ve tüm dünyayı fethetmesini yürekten diliyoruz ifadelerini kullandı. Yurtdışı oyları Türkiye'de on dört Mayıs Pazar günü saat on yedide oy verme işlemlerinin tamamlanmasının ardından diğer sandıklarla birlikte açılacak. Cumhurbaşkanı seçiminde yurt dışında ve gümrük kapılarında kullanılan oylar adayların genel oylarına doğrudan yansıyor. Bu oylar adayların Türkiye'de aldığı toplam oylara ekleniyor. Milletvekili seçiminde ise Türkiye'deki illerin seçmen sayısıyla partilerin aldıkları oy oranlarına göre il seçim çevrelerinde orantılı biçimde dağıtılıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.